Hepinize merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıf bilişim teknolojileri birinci dönem birinci yazılıyla birlikteyiz. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. Aşağıdaki kısa yol tuşlarının görevlerini karşısına yazınız diyor. Evet, bakıyoruz. C T R L Kontrol V. V neydi arkadaşlar? Yapıştır diyoruz değil mi? Kontrol X kesmenin kısa yoluydu. Kontrol C de copy'den geliyor. Kopyalama, kopyalanın kısa yoluydu. Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bir işletim sistemi değildir? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Cep telefonlarında kullandığımız işletim sistemi Android bir işletim sistemidir. Windows yine birçok masa üstünde kullanılan